Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Rasulillah. <laughs> Soru şu. Ben televizyon ve benzeri cihazların tamirini yapıyorum. Elimden onlarca cihaz geçiyor. Bir gün aklıma geldi ki ben bu cihazları tamir ediyorum. İnsanlar o cihazlardan yani televizyon cihazlarından bir sürü haram olan şeyleri izliyorlar. E ben bunun ortağı mı oluyorum? Bu mesleği bırakayım mı? Cevap olarak diyoruz ki, evet televizyon, ahlak ve din bozmada çok yoğun kullanılan bir cihaz ama televizyon sadece bunun için kullanılmıyor. Yani bir televizyon bir eve girdiğinde yüzde yüz haram değil o, alkol gibi, faiz gibi, bu sebeple siz harama da kullanılabilir bir cihazı tamir edince tam haram işlemiş olmazsınız. Evet bu meslekten daha iyi bir meslek bulunulabilir, daha helal bir meslek olabilir ama bu haramdır demiyoruz. Kalbinizde bu tereddüdü Allahu Teala hayra tebdil etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.